SkyTürk ekranlarından hepinize merhaba sevgili seyirciler. Halkın şişkin deri bir cüzdan kadar zengin gündemine ulaşmayı hedefleyen FÖTR Şapka'ya hepiniz hoş geldiniz. FÖTR Şapkamızı şimdi enflasyon canavarı konusuna takıyoruz.
Neden soruyorsunuz?
iki bin dokuz enflasyonu yüzde altı nokta elli üç olarak belirlenmiş devletin açıkladığı resmi rakam.
Evet.
Enflasyon neden hep canavar olarak tasvir ediliyor, betimleniyor sizce?
Ne olacak bu ekonomik krizde? Tabii ki canavar olarak. Asgari ücretin ne kadar olduğunu biliyorsunuz. Asgari ücrete gelen zam belli miktarı.
Emekliye gelen zam belli.
Evet, emekliye gelen belli.
Sizce enflasyon, Türkiye'deki yüksek enflasyon neden hep canavara benzetiliyor?
Çünkü normal hani diğer ülkelere göre bize daha fazla.
Çok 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 büyük olması.
<laughs> Evet, çok fazla. Normaldir yani.
Sizce Türk ekonomisinin en büyük sorunu ne olabilir?
Dış borçlar ve işsizlik.
Sizce Türk ekonomisinin en büyük sorunu ne efendim?
Kriz. BATURLA FÖTR şapka izleyin.
Şimdi BATURLA FÖTR şapka izleyin.
Enflasyon canavarı halimiz Arap.
BATURLA FÖTR şapkayı izleyin.
Muzdarip misiniz enflasyon canavarından?
Olmayanlar var mı?
Kurtar ya Rab, kurtar ya Rab, kurtar ya Rab, kurtar ya Rab, bu biçare kulunu.